Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tahdo. Arkadaşlar bugün sahipte görmüş gibi dostlarım bir olayı çözeceğiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar buradaki köylüyü biri öldürdü. Bunlardan bir tanesi öldürdü ve o kişiyi bulacağız, yakalayacağız. Ve arkadaşlar köylüyü öldüren kişiyi guest çukuruna atacağız. Yani misafir çukuruna. Arkadaşlar ben olsam o çukura düşmek istemezdim. Direkt ölüyoruz çünkü. Değil mi lan Mahmut? Yani direkt ölüyorsun değil mi lan bu çukurda?
Başkanım ben o çukura atlayayım o zaman, bekleyin.
Ana dur dur dur. Atlama bak, atlama, sakın atlama. Bak Mahmut sakın öyle bir hata yapma. Tamam mı? Bak sakin olmalısın, sakin ol. Dünyayı düşün, ağacı düşün, tamam mı?
Heh, ağaç, dünya eşittir uzay.
La Mahmut ne alaka ya? Ağaç dünya eşittir uzay diyor. Arkadaşlar görüyor musunuz? Ya bu Mahmut harbiden deli ya. Deli ya. Deli, beni çıldırtacak ya. Arkadaşlar bir saniye, ben bu Mahmut'a bir soru soracağım. Mahmut 2 artı 2 hala kaç ediyor? Hadi bakayım söyle.
Başkanım tamı tamına bir haftadır hesaplamaları yapıyorum. Çok ünlü profesörlerle konuştum. Einstein'la bile görüştüm yani. O dedi ki cevap dedi. Tamı tamına dedi başkanım 17 yapıyordu. Yani cevap ya 17'ymiş yani. Ben yanlış biliyormuşum. Siz de yanlış biliyorsunuzmuş. Cevap 17'ymiş.
Mahmut sen hangi Einstein'la konuştun? Albert Einstein'la mı konuştun?
Yok la, benim kuzen var. Adı da Mustafa Einstein. Onunla konuştum ben.
Ya o Einstein bu Einstein, ben de Albert Einstein'dan bahsediyor sandım arkadaşlar ya. Biliyorsun ki Albert Einstein dünyanın en zeki adamlarından bir tanesi ya. Fizikte bir numara adam yani Einstein. Neyse neyse arkadaşlar, bunları geçelim, biz en iyisi görevimize odaklanalım. Görevimiz şu an arkadaşlar bu köylüyü kimin öldürdüğünü bu. Ana köylüyü hemen mezar yapmışlar la. Oğlum sana hemen mezar yapmışlar la.
Hala başkanım bana mezar yaptılar ama ben öleceğim.
Huzur içinde öyle Allah arkadaş, psikopat konuşuyor kalkmıyor, neyse. Neyse neyse arkadaşlar şöyle girelim yavaştan yavaştan. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bugün elmas kılıcımı, alev kılıcımı, buz kılıcımı, bir de böyle bir kılıcım var, bunu ben de bilmiyorum. Bir de tavuk kılıcımı. Tavuk kılıcımı bile getirdim. Mahmut tavuk kılıcım nasıl, güzel mi?
Başkanım tavuk kılıcınız tavuk gibi. Resmen tavuğa benziyor kılıcınız. Sopaya tavuk mu yerleştirdiniz ya? Ayıp değil mi tavuğa?
Lan Mahmut ben yerleştirmedim, buldum. <laughs> Allah Allah ya. Ben bununla sohbet etmeyeyim, ben de deliririm. Neyse arkadaşlar başlayalım. Ah örümcek adam. Örümcek adam dostum, senin burada ne işin var? Yani sen köylüyü öldüremezsin, sen köylüleri kurtarırsın. İnsanları kurtarırsın. Ne yapıyorsun burada?
Bilmiyorum ben de burada ne yaptığımı ya, bilmiyorum. Geldiler getirdiler, suçlusun dediler, kanıtlısın dediler. Beni buraya koydular. Neymiş de ben olay yerinde görünmüşüm. Ben buradan New York'a ağ atarak geçiş sağlayacaktım ama geçemedim. Hala geç kalıyorum dostum.
Ana örümcek adam kusura bakma, galiba bir yanlış anlaşılma olmuş. Pardon. Neyse sen suçlu olamazsın zaten arkadaşlar, çünkü örümcek adam biliyorsunuz ki kahraman yani. O yüzden suçlu olamaz. Sıradakine gelelim. Ana la Venom. Doğruyu söyle, uğraştırma beni. Köylüyü sen mi öldürdün söyle.
Tahdo Allah aşkına söyle. Ben onu öldürseydim tam yerdim. Onu yememişler. Eğer adam öldüyse gidip yiyebilirim yani cesedini. Benim için sıkıntı yok.
Ana dur la Venom. Bekle, yiyemezsin yiyemezsin. Adam bırak huzur içinde öldün ya. Valla bak kımıldarsan vururum Venom. Aşağı gidersin sebepsiz yere. Arkadaşlar bu arada doğru söylüyor Venom. Yani Venom Yiyecek olsaydı, yani öldürecek olsaydı direkt yerdi. Yani şu an biz bu köylüyü göremezdik bile. Köylünün cesedi burada olmazdı yani. Direkt ölürdü. Midesinde olurdu cesedi Venom'un. Neyse Venom da olamaz. Mantıklı geldi Venom. Sana da inanıyorum. Bu arada arkadaşlarım sizler de şüphe ettiğiniz karakterler varsa yorumlar kısmına yazın. Spider-Man olabilir, yani Örümcek Adam olabilir, Venom olabilir, yönetici olabilir, Grandpa olabilir, korkutucu robot kız olabilir, Elsa olabilir, korkunç dondurmacı olabilir, Alde olabilir. Yorumlar kısmına yazın bakalım hangisi olabilir, yazın. Hadi bakalım, hadi bakalım devam edelim. Yani Örümcek Adam değil eminim. Yani Venom da olamaz. Venom da haklı, geçerli bir sebebi var. Aha yönetici, yönetici. Şuradaki köylüyü sen mi öldürdün? İtiraf et bak, itiraf edersen seni aşağı atmayacağım, seni tutuklattıracağım.
Kafayı mı yediniz siz? Ben böyle şeyler yapmam. Ben direkt oyun düzenlerim ve bütün insanları öldürürüm. Böyle tek kişi öldürmem. Direkt katliam yaparım ve 300 bin kişi, 1000 kişi öldürürüm.
Ana ne diyorsun ya? Arkadaşlar 1000 kişi 300 bin kişi diyor. Ya bu çok kişi öldürüyor o zaman. Ana ya o zaman sen kötüsün ya. Git aşağı, git aşağı. Lan, git aşağı, git. Git hoş. Lan git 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 git. Ana arkadaşlar yönetici beni aşağı düş lan, aşağı düş. Böyle aşağı düş ve öl bakalım. Allah Allah, görüyor musunuz ya? Arkadaşlar galiba bu kılıç sayesinde aşağıya düşmedi. Bir anda dondu ya, böyle kaldı, takılı kaldı. Yani sırf benim kılıcımın, kendi kılıcımın özelliği yüzünden ben öldüm. Ama iyi ki arkadaşlar hemen yukarıya tırmandım. Çünkü Guestler beni öldürebilirdi. Korktum yani. Neyse devam edelim, devam edelim. Biz en iyisi devam edelim. Grandpa söyle bakalım şuradaki köylüyle alakan var mı? Bu arada arkadaşlar yöneticinin köylüyle alakası yok. Dediği gibi yani 1000 kişi 300 bin kişi öldürüyormuş. Yani o da kötüydü. O yüzden attım ben onu. Neyse Grandpa'ya geri dönelim. Grandpa sen mi öldürdün ha köylüleri, söyle bakalım.
Ben yaşlı bir adamım zaten. Ben sadece insan yerim, gebertirim, öldürürüm. Şu an ben onu öldürmüş olsaydım midemde olurdu. Veya kaçırmış olurdum. Hiç öldürmemiş olurdum.
Doğru söylüyorsun Grandpa. Arkadaşlar Grandpa da olmaz. O zaman sırada korkucu robot kız. Korkucu robot kız sen mi öldürdün ha? Söyle bakalım o köylüyü.
Köylüyü ben öldürmedim, sen öldürdün yalancı. Sadece bir kişiyle ben öldürmüş olabilirim ama sen de vardın.
Ana itiraf ettin ben öldürdüm dedin. Ben de mi öldürdüm köylüyü? Bir kişi daha varmış. O kim, söyle bakayım.
Ne bileyim, ben kimseyi satmam. Gel, seni de öldüreceğim.
Ne? Beni de mi öldüreceksin? Git lan, git aşağı. Allah Allah, psikopata bak arkadaşlar. Guestler saldırın, öldürün onu. Psikopat kadın ya. Arkadaşlar ben bu korkucu robot kızdan bu aralar çok korkmaya başladım yani ya. Çok korkarım Mahmut, sen de korkuyor musun korkucu robot kızdan?
Başkanım ben de korkuyorum ama korkmuyorum. Bazen burnumdan korkuyorum. Bir anda burnum önüme kalıyor. Burnumdan ödüm kopuyor.
Ana Mahmut zaten senin burun benden büyük ya.
Başkanım benim burnum büyük değil. Ne burnuma laf atıyorsunuz lan? Siz nasıl bir başkansınız ya?
Ana Mahmut doğru söylemiyor muyum? Söyle Allah aşkına.
Yo, yalan söylüyorsunuz başkanım. Çünkü siz yalancı olmaya başladınız. Siz çok yalancısınız başkanım. Başkanım bu arada benim Mahmut ismi.
Ben de sana Abdurrahman demedim zaten Mahmut. Mahmut diyorum, Allah Allah. Arkadaşlar biz devam edelim. Mahmut'a bakın neyse. Sırada Elsa var. Elsa. Ah,
Elsa senin burada ne işin var ya? Sen birini incitemezsin. Ben seni tanıyorum.
Biliyorum, ben de birini incitmem ama buraya getirdiler beni. Etrafta dolandığım için burada buldum kendimi bir anda.
Etrafta ne yapıyordun Elsa o zaman? Yani ne yapıyordun ki buralarda? Senin ülken karlar ülkesi değil mi?
Evet, orası da ben burayı gezmek için gelmiştim. Bir anda beni aldılar, ülkeme de dönemedim.
Aynen, sen bir şey yapmazsın zaten. Elsa tamam arkadaşlar, Elsa suçlu olamaz. Bence sizler ne diyorsunuz? Bence de suçlu olamaz değil mi? Yani katılıyor musunuz arkadaşlar? Bana yorumlar kısmına yazın. Çünkü arkadaşlar Elsa kraliçe, yani bir şey yapmaz. Aynı şekilde Örümcek Adam da yapmaz. O da kahraman zaten. Venom'u bilmiyorum ama Venom'un yani bahanesi ikna ediciydi. Grandpa'nın da bahanesi ikna ediciydi. Aha şimdi bunlarda sıra. Korkunç dondurmacı ve Baldi. İkinizden birisiniz. Korkunç dondurmacı söyle bakalım. Bugün neredeydin? Ne yapıyordun?
Dondurma istemiş çocuk adam. Sana dondurma var veririm çocuk adam. İstersen dondurma al. Dondurmam çok tatlıdır. Ama içinde zehir vardır. Seni öldürür ama.
Ya ne diyorsun ya? Lan hep dondurma istemem. İçinde zehir varsa niye dondurma alayım dondurmanızı? Kafam karıştı ya. Dondurmanı niye alayım zaten? Onun içinde zehir var diyor. Dondurma al diyor. Ya benim karıştı valla. İçinde zehir varsa niye dondurma alıyorum ki? Mantıklı düşün biraz, korkunç dondurmacı lütfen ya. Tamam neyse, dondurmayı boş ver korkunç dondurmacı. Bana sen bugün ne yaptığını söyle.
Çocuk adam, çocuk adam, ben bugün ne yaptım biliyor musun çocuk adam? Ben bugün dondurma sattım. Hem de iki tane, o iki tane dondurmayı sattım. Çocukları yedim.
Ne? Çocukları mı yedin? O zaman git aşağı, git git. Pislik çocukları yediysen ölmeyi hak ediyorsun. Böyle ölürsün. Guestler seni böyle öldürür. Ana arkadaşlar Guest'lere bakın. Öldürüyorlar.
Wow, daha çok yemek.
Ama daha çok yemek mi? Neyse devam edelim arkadaşlar. Boş verin, bunlara daha çok yemek diye bağırıyorlar. Ben korktum Guest'lerden. O zaman arkadaşlar sırada Baldi var. Son olarak Baldi sen kaldın, söyle bakalım. Sen mi öldürdün köylüyü? Çünkü bak bir tanesini bulduk. Korkutucu robot kız öldü. Eğer sen öldürdüysen ikiniz ortakmışsınız demek ki.
Hayır ben öldürmedim. Ben öldüremem. Sadece soru sordum, bilemedi. Ben de sadece vurdum. Yani vurdum sadece.
Ana neyle vurdun? Çubukla mı vurdun? Ne çubukla vurdun? Bir şey olmaz. Sadece morarırdı bir yerlere. Neyle vurdun sen bu köylüyü Baldi?
Tabii ki de neyle vuracağım yani, silahla vurdum. Hem de 7 mermi sıktım. Ne? Arkadaşlar duydunuz mu? Silahla vurmuş. Ana kanaması var. Ana ikinci katil var demiş arkadaşlar. Haydi aşağı git, aşağı git, aşağı git, aşağı git.
Allah Allah arkadaşlar ben çok korktum.
Öyle haber öyle Allah. Arkadaşlar ikincisini de bulduk, gördünüz mü?
O bu ne la, elimdeki kılıca bak la. Benden büyük. Neyse Mahmut'a göstereyim bir dakika arkadaşlar. Hemen bölüyorum. Mahmut elimdeki kılıca bak la, senden büyük la. Burnundan büyük kılıç buldum. Hatta dur bekle bakayım. Yok Mahmut, burnun hala daha büyük.
Başkanım benim bunu laf etmeyin, vallahi ağlarım. Bakın hala kanala abone olmayanlar var, video beğenmeyenler var. Kanala abone olup video beğensinler ağlarım ha.
Aynen öyle Mahmut. Arkadaşlarım bu arada kanalımıza abone değilseniz abone olup tüm bildirimleri işaret...
Bakın şuradan ne basacaksınız? Şu çana basın zaten tüm bildirimler işaretleniyor. Ve videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Bunları yaparsanız bize destek verirsiniz. Bizi çok seversiniz. Biz de sizi çok severiz. Siz böyle yanaklarınızdan öperiz.
Neyse neyse.
Yanaklarınızı bir bırakalım. Biz devam edelim.
Bugün görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar buradaki köylünün katillerini bulduk.
Bu Bu köylü tam ölmemiş, yarı ölmüş bir köylü. Aslında doktor çağırırız ve iyileştiririz. Mahmut sen hiç yardım yapma sakın ha. Bir kere bana yapmaya çalışın ölüyordum. Neyse. Katilleri bulduğumuza göre arkadaşlar artık bu guest çukurundan ayrılabiliriz. Çünkü ben bu guestlerden çok korkmaya başladım. O zaman arkadaşlar hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Şimdi intro gelecek. Intronun sonunda sondaki tane video çıkacak. Oradan da kanala abone olabilirsiniz dostlarım. Sağlıcakla kalın. Videoyu beğenin, abone olun, bildirimleri açın. Ve arkadaşlar Mahmut'un burnu gibi olmayın.
Benim burnumda ne var başkanım ya? Benim burnumda ne var?
Mahmut, senin burnun ne gibi biliyor musun? Bundan daha uzun.